Merhabalar, bugün e, Eskişehir Odunpazarı'ndayım. Modern Müze arkamda. Peki neden buradayım? Çünkü e, Akşehir Akademi Vakfı adına bugün burada bir şey arayacağım. Ne arayacağım? Lüle taşından, evet Lüle taşından bir Nasrettin Hoca heykelci, böyle küçük, e, özgün bir heykelcik e, arayacağım. O yüzden bugün burada e, Odunpazarı'ndayım. Sesim normalde daha iyi e, gelir e, ama telefonla çekiyoruz. Ve ben sabah kalktığımda boğazım düşmüştü biraz. Yoksa normalde daha karizmatik bir ses tonum vardır. Onun dışında da şu an e, beni çeken <laughs> arkadaşı hiç tanımıyorum. Yaklaşık beş dakika önce tanıştık. E, onun nedeni de bugün benimle olacak arkadaşımın beni ekmesi. E, ona da buradan çok selam söylüyorum. Şimdi hep beraber bakalım e, Lüle Taşı'ndan Nasrettin Hoca heykelciğini bulabilecek miyiz? Hep beraber görelim.
Ahmet.
Merhabalar, şu an e, Eskişehir'in e, dediğim gibi kesme olmadı ama e, Atlıhan El Sanatları Çarşısı'ndayız. Burada e, bir sürü lüle taşı e, şeyi var, esnaf var. Lüle taşıyla ilgili bir şeyler yapan ustalar da var. E, şimdi birkaç yere sorduk fakat bir netice alamadık. Şimdi de Bağlan Lüle Taşı hediyelik tarzında bir tane daha burada dükkan var. Şimdi tekrar onlara soracağız. Bakalım acaba onlarda var mı? Hep beraber görelim. Benimle gelin. <laughs> Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Ee, bugün e, şu yüzden buradayım. Ben Konya Akşehirliyim. Akşehir'i biliyorsunuzdur umarım.
Evet, Nasrettin Hocası var.
Biliyorsunuz. Ha- harikasınız Nasrettin Hoca.
<laughs>
O göl maya tutar, o Akşehir Gölü. Belediyeden sonra dediler çünkü hani bunu yayalım diye.
Aynı zamanda Eskişehir doğumlu.
Eski Sivrihisar doğumlu,
Evet.
Sivrihisar.
Akşehir'de doğumlu.
Aha,
Hani herkesin ortak kültürdür. Yani siz şimdi sahipleniyorsunuz, biz sahipleniyoruz.
evet.
beş on Temmuz'da falan. Hiç girmeyelim onlara. Çıkamayız o tartışmanın içinden.
Ha, evet. Doğru, aynen öyle.
Ee, peki ben neden bu dükkandayım? Neden buradayım? Şu yüzden e, Akşehir'de Akşehir Akademi Vakfı diye bir kurum var.
Hı.
Ben de oranın bursiyeriyim, e, üyesiyim. Oradan e, bana bir görev verildi, bir misyon verildi. Mukadder bir görev. Nedir o görev? E, Eskişehir'den Lüle taşından Nasrettin Hoca'nın özgün bir heykelciğini bulmamı ve bunu e, akademiye göndermemi istediler.
Hmm. Evet.
O yüzden de bugün birkaç dükkana sorduk. Onlar da yokmuş.
Bulamadınız. Aha.
Bulamadık ne yazık ki. Bir de bu dükkana girelim dedik. Belki burada şansımız yaver gider diye.
Siparişle falan da yaptırabilirsiniz.
Evet.
Ustamız içeride aynı zamanda çalışıyor.
İçeride bir lüle tası ustamız mı var?
Evet.
Harika. Onunla konuşma şansımız var mı acaba?
Şu anda da tabii ki.
Aa, nerede?
Aynı zamanda o da çok sever böyle şeyleri. Şu kapıdan girin içeride.
Burada kapı mı var?
<laughs>
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. Buradan giriyorum ben.
Evet.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, buyurun.
Merhabalar ustam, benim ismim Ahmet. Şöyle şöyle yapalım artık.
Ramazan.
Ramazan ustam.
Ramazan.
Ustam üstümü çıkarmamda bir mahsur.
Hiç yok.
Eyvallah ustam. Şöyle üstümü çıkarayım ki size daha rahat e, sohbet edebilirim. Çünkü bir ustamız var burada ve onunla biraz sohbet etmek istiyorum. Aynı zamanda meramımı anlatmak istiyorum ona. Gördüğünüz gibi burada aynı zamanda çalışıyor. Evet ustam, nasıl gidiyor iş?
Valla bu zor şartlarda, zor zamanda idare ediyoruz. İdare ediyoruz.
İdare ediyor.
He.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Yaşım meydana çıkar ya.
<laughs> Demek ki uzun zamanlar yapıyorsunuz o zaman.
Uzun zaman.
Ne güzel.
Ee, bayağı uzun zaman.
Uzun zamanlar.
altmış üç yılından beri.
altmış üç yılından beri varın, siz hesaplayın matematiğiniz iyiyse eğer. <laughs> Peki ben neden buradayım ustam? Ee, şu yüzden buradayım.
Buyurun.
İçerideki hanımefendiyle de konuştuk. Ben Konya Akşehir'liyim. Akşehir'i biliyorsunuzdur.
Ne güzel.
Ee, Nasrettin Hoca olsun. Ee, Batı Karargah Müzesi olsun. Ee, oran, orada bir kurum var. Akşehir Akademi Vakfı Kurumu.
Hı.
Ben de oranın bursiyeri e, öğrencisiyim. Oradan bana bir e, görev verildi. O görev de şudur. Eskişehir'den git, araştır, taraştır ve oradan Lüle taşından bir Nasrettin Hoca heykelciyi bul diye. Ve onu özgün bir çalışma olsun, e, bize gönder. Yani senden e, vakıfta bir heykelcik olsun diye bir görev aldım. O yüzden de bugün Odunpazarı'ndayız. Lüle taşı e, yapan dükkanlardayız. Birkaç yere sorduk. Onlar e, yok, elimizde yok dediler falan. Bir de burada şansımızı deneyelim dedik ve içerideki hanımefendi size, ustamıza bir sorun, ben bilmem ustam bilir dedi. O yüzden şu an e, karşınızdayım ustam.
Sağ ol. Şimdi böyle şeyler sipariş üzerine yapıyorlar. Mesela Yunus Emre'yle biz önceleri ben sipariş üzerine yaptım.
Evet.
Ama Yunus Emre gidiyor, Nasrettin Hoca pek e, o konuda rağbet demeyelim de çok pahalı düşüyor. Çünkü yapma şeyi çok zor.
Çok zor.
Bak Nasrettin Hoca'nın eşeğiyle yapacaksınız, kazanıyla yapacaksınız. Onun tabii bir sürü fıkraları var malum.
Tabii tabii.
Onları e, birebir yapmanız için çok e, meşakkatli bir iştir. Maliyet yüksek, ham madde e, Daha çok ağır kullanılır.
Evet.
Onun için onu sipariş olmadan yapılmaz, yapmazlar yani.
Yapmazlar.
Ama sipariş olursa yapılır. Biraz pahalı olur o. Yunus Emre öyle değil. Yunus Emre'yi yani normal ufak taştan yapabiliyorsunuz. Çünkü süliyet yapıyorsunuz ya.
Evet.
O süliyet sadece yeterli. Ama Nasrettin Hoca o yetmiyor işte.
Anladım. O yetmiyor. Daha fazla bir ayrıntı, işçilik falan.
Detay istiyor. Ha, detay e, ham maddenin büyüklüğü istiyor. Yani şöyle şunun gibi bir taş olması lazım en az yapacağın.
O lüle taşından
Bu taştan bile yaptığınız şey çok küçük kalır. Çünkü detay çok.
çok küçük kalır. E, o şeye yontulacak falan bir şeyleri falan.
Tabii o küçükleri yapmak da çok zor.
Anladım.
Onun için e, çok maliyetli olur. Ama parasına derler ki biz para gözetmiyoruz. Maliyet ne olursa denilirse öyle o şekilde yapılır.
Valla o konuda da şunları söylediler. Onları da ilave edeyim. Ee, Ahmetciğim sen canavar gibi çocuksun. Parasız da ikna edebilirsin tarzında bir şey söylediler.
Ha.
Onun çok zor olduğunu e, şu an galiba görüyoruz.
Evet, evet.
Çünkü elinizde böyle bir heykelcik yok. Onu yapmanız gerekiyor.
Yok. Evet.
Onun bir maliyeti var.
Aynen öyle.
Durumları.
Evet.
Ee, o zaman bunu akademiye ben zaten bunu paylaşacağım sayfasında, grubunda. Onlar da e, artık nasıl karar alırlar bilmiyorum ama onun doğrultusunda belki tekrar buraya geliriz. Sizin işçiliğinizden yararlanarak böyle bir heykelcik yapabiliriz umarım.
Ama doğru söylemişler. Tatlı diliniz çok mükemmel.
Teşekkür ederim.
Yani <laughs> yani gerçekten güzel, kabiliyetli bir genç yeteneksiniz.
Aman hocam. Aman efendim estağfurullah. <laughs> Çok sağ olun. Bunları biraz daha anlatın ben.
Ama tabii yani orada e, abartılı değil.
<laughs>
Samimi, samimiyet söylüyorum.
Çok, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Aynı zamanda ben dernek başkanıydım Lüle Taşlar. Yani ben çok canlı yayına çıktım. En az on kez.
Canlı yayına çıktınız.
Bütün ulusal kanallarda.
Ulusal kanallara.
Tabii T R T'de falan.
Bizimki onların yanında çok amatör. İster istemez.
Çok çıktım. Hatta belgesel gibi falan da yaptım.
Hı hı, ne güzel.
Şey, yapıyoruz gelenlere de.
Böyle şeyler yaptınız.
Boş çevirmiyoruz. Sonra dostlarımız var. Sıkıştı. Ellerinde bir program olmayınca benimle idare ediyorlar.
<laughs>
Geliyorlar burada diyorlar biz seninle bir program yapalım.
Aman estağfurullah.
Hemen alıyorlar bir program yapıyorlar. Ama gazete teşkil falan böyle e, alışığız yıllardan beri.
Araya alışıksınız. Mesela şöyle bir durum, biz diğer dükkanlara da sorduk.
E,
Onlar da yok dediler. Fakat hani çekim yapacağız falan dedik. Olmaz, hayır falan yaptılar. Diğerlerine sorun, diğer dükkanlara falan diye. Siz de bizi kırmadınız. Ben onun için çok teşekkür ederim.
estağfurullah. Ben yardımcı olmayı çok severim.
Çok sağ olun.
Yani tabii ben hatta e, çok gelen arkadaşlarım kuyulara dahi yani yerin altından çıkışını.
Özellikle bir öğrenciye.
Zaten bu meslekte e, yer altından başlayıp çıkartılıp satılmasına kadar var olan insanların sayısı çok azdır. Onlardan şanslıyım biri benim.
Evet.
Bunu taşını çıkardım.
Ne güzel.
Daha sonra işte sattık, aldık, e, mesleği öğrendik.
Evet.
Yapıyoruz. İşte burada da teşhir amaçlı satıyoruz. Onlardan biriyim. Onun için e, hiç gocunmam. Köye götürürüm arabamla. Orada onlar yer altından taşın çıkarılışını, alışını falan. Hatta şeye girersiniz, e, Kanal verme şeyim var mı burada?
İnternette. Var. <laughs> Tabii var canım.
E, he.
<laughs> O kadar meşhur değiliz.
E, e, T R T Diyanet yazarsanız e, alın teri helal kazanç diye hemen çıkar karşınıza Ramazan Bağlan.
<laughs> Evet. Bir belgesel tarzı bir orada sizin şeyiniz var.
Abi yirmi üç, yirmi iki yirmi üç dakikalık bir şey var. Kısa metrajlı film yaptım.
Tabii izlemeyi çok isterim. Çok isterim. Buradan da izleyen arkadaşlar da umarım e, bakarlar.
E, tabii yani e, T R T Diyanet'e giriniz. T R T program şey helal kazanç alın teri.
Helal neydi? Helal kazanç.
Alın teri Ramazan Bağlan çıkar zaten.
Alın teri. Ramazan Bağlar. Ramazan Bağlar da sizsiniz tabii.
Bağlan, bağlan evet.
Bunu en başta demem gerekiyordu ama.
Çıkar. Oradan taşı yer altından çıkartılışından, işte oradaki ocağı kazan arkadaştan benim lüle taşını para vererek alışımdan ve en sonunda burada oturup bir keyif yapıp çay içme içimine kadar bir program var.
Evet. Hı hı. Böyle sohbet, muhabbet falan. Bir program var yani, süreç var.
Yani yirmi iki, ya, yanılmıyorum yani yirmi dakikanın üzerinde yirmi iki mi yirmi üç onlar söylediler. Böyle bir e, kısa mesafe film gibi oldu.
Ne güzel. O zaman e, ben son olarak şunları da söyleyeyim. E, Ramazan Ustam'ın da dediği gibi onu da izleyebilirsiniz. Ben şahsen eve gidince bir bakacağım. İzlemeyi de çok istiyorum. Sizler de izleyebilirsiniz.
Evet.
Bir netice alamadık ama Ramazan Ustam'dan çok güzel şeyler dinledik. Çok güzel şeyler öğrendik.
Estağfurullah. Estağfurullah. Yani,
Umarım izleyenlere de böyle bir şeyler gösterebilmişizdir. Burada ustalarımın neler yaptıklarını falan Eskişehir kültüründe bir ufak e, belirtebilmişizdir. Çok teşekkür ederim ben.
yani ya kapatıyor musunuz? Yalnız e, şu var.
Son olarak hocam bir şeyler söylemek istiyorum.
Ha, lüle taşı yeteri kadar tanıtılmıyor.
Evet.
Maalesef en büyük eksikliğimiz o. Bu lüle taşı dünyada yalnız Eskişehir'de çıkan bir maden.
Evet.
Eğer bu maden yurt dışında herhangi Avrupa ülkelerinde olsa biz bu taşın rengini bile göremeyiz. Yani çok kıymetli bir taş. Ne derseniz bir kere abi, sigaraya karşıyız, o yüzde yüz önemli.
Evet, evet.
Ama lüle taşının pip olarak yapılmasının birinci nedeni nikotinin süzmesidir. Ya doğal filtre.
Daha bir zararsız hale getiriyor.
Doğa, doğal filtre yapıyor. Ama bak bu tesbih mesela boyuna birebir ele temas, temaslarda negatif enerji aldığı söyleniyor.
Evet.
Hakikaten bakın ben de tesbih kültürü yoktu. Bu meslekte bu şeyde başladıktan sonra tesbih o kadar rahatlatıyor yani. E, negatif enerji alıyor, böyle elektriklenmeyi falan alıyor.
Evet. Hı hı.
E, çok güzel işte tanıtım eksikliğimiz var.
Kesinlikle.
E, usta tabii usta artık yetişmiyor.
O birçok e, kültürel e, şeyimiz de var.
E, biliyorsun bu çıraklık ustalık ilişkisiyle var olan bir meslek.
Usta yetişmiyor. Evet.
E, okullarda ben bunu sizin gibi e, amiyane tabirle söyleyeyim. Sizin gibi gençler de geliyorlar. İşte yapalım edelim gelin diyorum. Hodri meydan. Ben bunu dönemin bakanlarına, e, yerel yönetimlerine hepsine söyledim.
Evet.
Dedim ki ne, geliniz bakın nasıl yaparız? Bunun nasıl yaparı yok. Bazı bir arkadaşımız vardı, isim de vermeyeyim. Diyordu ki işte efendim e, kurslar kısa süreli periyot halinde böyle üç aylık dört aylık. Böyle olmayacağını ben onlara baştan söyledim. Nasıl olur dedi. O zamanlar Anadolu Üniversitesi rektörü.
Evet.
Bakın dedim, bakanlar da buradaydı. Bakın bunun dedim bir güzel tarafı var. Bu meslek okullarında tercihli bölüm olarak yaptıracaksınız.
Evet.
Siz nasıl şimdi bir e, sanat okulunda işte falan kulübüdür, fişman kulübüdür, voleyboldur, işte satrançtır, hepsine saygımız var.
Evet, evet, hepsi var.
Bir de bu lüle taşı ile ilgili bir yer açın. Ben dedim dernek başkanı olarak dilerseniz ben kendim gelir orada Ve arkadaşlarımı göndererek.
Evet.
Ha bunu yapmazsanız atölyelere tercih böyle kaç kişi ayrıldı? on kişi.
On kişi.
Gönderin on kişiyi bana, ikişer ikişer ben o atölyelere monte ederim. Onlar bu işi öğrenirler diye çok söyledim.
Devamı da gelmesi için işin.
Evet dediler. Dönemin canlı yayında böyle T R T'deydi o zaman. T R T bir'de canlı yayında bir Yunus Emre yapıyordum bahçede.
Evet.
Onu yaparken söz verdiler. Dedi ki en kısa zamanda yapacağız. Herhalde altı yedi yıl oldu. Bekliyoruz inşallah gelirler.
Onların kısa anlayışı farklıymış demek ki.
<laughs> Yani.
Çok değişken bir durum. Ee, ustam çok teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim. Memnun oldum sizi
Ee, bu anlattıklarınız aynı zamanda sadece lüle taşı için değil, birçok böyle kültürel e, mirasımız için.
Unutulmaya yüz tutmuş meslekler için geçerli bu.
Evet.
Yani çok e, ben inansa haz duyuyorum fakat üzülüyorum ki bizden sonra da e, şu anda bir elin sayılı parmakları kadar bizden genç usta yok.
Kesinlikle katılıyorum. Çıkmıyor yani.
Düşünebiliyor musunuz?
Umarım bu kültür kaybolmaz yani.
Ama işte nasıl kaybolacak? Benim dediğim şekilde olursa atölye gelecek. Buranın illaki e, yorulacak burada.
Evet.
Yorulacak.
Evet.
Burada buranın tozunu yutacak.
Turistik açıdan da e, bir e, P R reklamı durumu da etkiler tabii.
Şimdi yıllar yılı şimdiki gençler çok akıllı maşallah. Şeyler, ufukları da güzel. E, sistemler var. E, bu taştan harikalar çıkartıyor. Bizim yaptıklarımız hayali böyle e, doğaçlama yapıyoruz.
Evet.
Bizde teknik yok. Ben diyorum ki bizim pratiğimizle sizin tekniğiniz bir araya geldiğinde yani bilmiyorum, acizane görüşüm benim bu.
Harika şeyler çıkar ortaya. Estağfurullah.
Siz teknik olarak ölçüyü biliyorsunuz. Şimdi biz elimize alıyoruz. Diyoruz ki bunu ne yapıyoruz? E, bilinçsiz olarak yapıyoruz.
Evet.
El terazi, göz mizan öyle derler ya. E şimdi e, efendim burun ne kadar olur mesafe, alın ne kadar olur, çene ne kadar olur? Bunun ölçüleri var teknik olarak bilin, değil mi?
Evet.
Hadi Cenab-ı Allah'ın yarattığı kullarda tabii kiminin burnu büyük, kiminin küçük olabilir, o doğaldır ha.
<laughs>
Ama simetrik olarak yapacağı işlemde tekniği var.
Evet.
Siz tekniği bana vereceksiniz, ben de size bununla beraber el göstereceğim ama harikalar çıkar.
Yani siz de pratikte iyisiniz.
Yani he, biz öyle alıştık tabii.
Teoride de falan. Valla ne güzel.
E, elimize yani elimize taşı aldığında bundan ne çıkabileceğini üç aşağı beş yukarı hemen anında keşfediyoruz yani.
Umarım böyle bir şeyler olur. E, tabii yılların artık tecrübesi falan.
Tabii. Tabii.
Valla umarım ustam bu dedikleriniz gerçekleşir. Ee, valla sohbetinizde doyum olmuyor. Çünkü bakın konu konu açıyor.
Tabii. Evet.
Ee, yavaştan e, o zaman ben bitireceğim. Ee, hocam, ustam, hocam. Ben, ben hepsini diyorum.
Ben tabii.
Son olarak peki neler söylemek istiyorsunuz? Ondan sonra bitirelim.
Valla elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık. E, yolunuzdan dönmeyin.
Evet. Çok sağ olun.
Bizim de üzerimize düşen bir şey olursa bizden beklediğiniz her zaman yapmaya hazırız.
Teşekkür, çok teşekkür ederim. O zaman burada bitirelim.
Ben teşekkür ederim.
Amacıma ulaşamadım. Ama eee, çok harika iki arkadaş edindim ve Ramazan Usta'yı tanıdım. Eee, Eskişehir esnafıyla konuştum, sohbet ettim. Eee lüle taşıyla ilgili, eee, kültürümüzle ilgili bir takım şeyler öğrendim. Eee, benim için çok besleyici, harika bir gün oldu. Bunları söyleyip bitirmek istedim. Eee, buraya kadar izlediyseniz de Allah razı olsun. Hadi görüşürüz. Eyvallah.